Volkan Demir YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, birkaç günlük aranın ardından, daha doğrusu yoğun gündemin devamında benim kendi işlerimin yoğunluğu ve e, Topuk Yaylası yolculuğu dolayısıyla kısa bir ara verdiğimiz <laughs> YouTube yayınlarımıza devam ediyoruz. Ee, en başta e, hakikaten verdiğiniz yoğun ilgiye, gösterdiğiniz yoğun ilgiye çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık e, bir hafta oldu. Yani bu sekizinci gün e, ve inanılmaz yorumlar, inanılmaz tepkiler, e, çok güzel videoların altına e, güzel ifadeler kullanıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu e, yorumların altında ezilmemek, size mahcup olmamak için de birazcık e, daha e, yorularak, daha çok, daha iyi bir içerik hazırlama adına e, çaba sarf ediyorum. Beni motive ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. E, klasik her YouTube videosunda olduğu gibi bunu da söylemek zorundayım. E, arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz e, videoyu like tuşu, e, video like tuşuna basmayı ve e, eğer video ile ilgili görüşleriniz varsa yorum atmayı, bundan sonraki videolarda izlemek istediğiniz konular varsa onları yorum bölümünde belirtmeyi unutmayın. Ve tabii ki e, şayet memnun kalırsanız, kanalı beğenirseniz, abone olursanız da bizi mutlu edersiniz diyorum ve reklamlar bölümünün hemen ardından yine yoğun gündeme geçiyorum. Kısaca özet geçeyim. bir. Volkan Demirel konusu. iki. Samatta konusu. üç. Pereira'nın e, Pereira hakkındaki iddialar ve bunlarla ilgili gerçekler. E, dört. Tabii ki e, transferde neler oluyor? Bunların tamamını e, çok kısa bir süre içerisinde çok fazla vaktinizi almadan özet geçmeye çalışacağım. Arkadaşlar şu anda e, Bolu'dayım. Fenerbahçe'nin Topuk Yaylası kampını takip ediyorum. Biz Fenerbahçe ile aynı tesiste kalamıyoruz. Basın mensupları farklı bir tesiste kalıyor ama işte antrenman oldukça e, veya basın toplantısı oldukça onların yanına gidip onlarla e, temas kurabiliyoruz. Şu an itibariyle ilk gün sadece e, basına açık bölümü, çok kısa bir bölümü basına açık olan e, ilk antrenmanı görüntüledik. Antrenmanla ilgili kısa bilgi vereyim. Herhangi problem yok. E, takımın milli takımda olanlar ve iz, milli izinliler dışında herhangi bir eksiği yok. E, sakat yok. Sadece Nabil Dirar'ın geçen sezondan kalma ufak bir problemi var. O da e, ekstra çalışmalarla e, takımı yakalamaya çalışacak. Sakatlık problemi değil. Hazırlık, sakatlık sonrası hazırlık hazırlık programı uyguluyor. Herhangi bir sorun yok. Takımda eksik yok şu an itibariyle. Vitor Pereira ilk antrenmanına katıldı. beş tane yardımcısıyla birlikte Topuk Yaylası'ndaki ilk antrenmanını yönetti. Hayli mutluydu. Yüzü gülüyordu. E, hatta biz basın mensuplarına da dönerek el salladı, selam verdi. E, gayet keyifliydi. İkinci kez Fenerbahçeli olmaktan hayli mutlu gözüküyor. Bu bir. İkincisi Volkan Demirel. Bugün e, kafile yola çıkarken, İstanbul'dan Düzce Topuk Yaylası tesislerine gelmek için yola çıkarken e, bir fotoğraf çekildi. O fotoğrafta Volkan Demirel'in olmaması konusu çok tartışıldı. Hemen hızlıca onunla ilgili bilgiyi vereyim. Volkan Demirel'le e, Volkan Demirel e, özel işleri dolayısıyla izin aldı ve iki veya üç gün içinde, içerisinde Topuk Yaylası kampına katılacak. Antrenör ekibinde yer almaya devam edecek. Herhangi bir problem yok Volkan'la ilgili. Ee, yine aynı fotoğrafta olmayan Samatta ismi. İşte e, Samatta yok, Samatta da mı gitti? Samatta veya e, izin mi verildi transfer görüşmesi için? Buna benzer spekülasyonlar. Ama e, Samatta akşam antrenmanında yer aldı. Topuk Yaylası tesislerinde Fenerbahçe ile birlikte kafilede yer alıyor. E, yaklaşık on beş gün sürmesi bekleniyor buradaki kampın. on beş günlük kamp süresince de eğer tabii o esnada bir teklif gelir ve bir an apar topar hızlı bir şekilde satışı gerçekleşirse e, ona bir şey diyemem ama e, normal şartlarda on beş günlük e, kampı da takımla birlikte tamamlayacak. E, bunun dışında izinli oyuncularla ilgili bilgi vermek istiyorum. Milli takımdaki oyuncularımız, bizim yani Türk oyuncularımız İrfan, Ozan, Altay, e, bu isimler Salı günü sağlık kontrolü, çarşamba günü Topuk Yaylası kampına katılacaklar. E, Attila Szalai birkaç gün daha, yani bir iki veya üç gün daha e, uzun sürecek onun tatili. Attila Szalai da en geç hafta sonu diyelim. E, Topuk Yaylası kampında olacak. Zanka Danimarka milli takımıyla devam ediyor. Enner Valencia elendi ama e, Copa Amerika'da e, tabii ki tatil yapacak doğal olarak. Enner Valencia'nın da bir tatil süreci var. Onun ben Topuk Yaylası kampına yetişmesini beklemiyorum. Topuk Yaylası kampından sonra Enner Valencia Fenerbahçe'nin antrenmanlarına katılmaya başlar. O çok uzun bir sezon geçirdi. O da daha yeni bitti sezon. E, o yüzden e, tatil tamamladıktan sonra takıma katılacaktır. E, yeni transferler Kolker ve e, Serdar Dursun da yine bugünkü antrenmanda yer aldılar. <coughs> Pereira konusu arkadaşlar. Pereira geldi. Bismillah, daha adam gelir gelmez hakkında birçok spekülasyon üretilmeye başlandı. Bu spekülasyonlardan benim dikkatimi çeken ya da sanki biraz manipüle edildiğini düşündüğüm bir konu var. Ben bu konuyla ilgili yorumlarımı aktaracağım. Size de bilgi olarak bunu vermek istiyorum. Çünkü mümkün olduğunca işte o takımı takip eden, o takımı gözlemleyen insanlardan bilgi almanız bence en doğrusu. Bunu da direkt olarak yapıyor olmak Bence önemli. Pereira'yı ben iki bin on beş yılında ilk kez tanıdım. Bize de garip gelmişti. E, uygulamaları, antrenman uygulamaları. Antrenman uygulamaları dediğim, yani garip gel dediğim nedir? Hep bir topsuz çalışmayla başlar. İşte salon çalışmaları, ağır testler, efendim e, yani futbolcuları yoran, hatta ilk iki üç günde futbolcuların böyle odadan çıkmayacak hale getiren, pestilini çıkaran kamplar gördük biz hep. Pereira geldi. İlk gün bir anda topu sahaya attı ve e, tüm takıma antrenmanı topla yaptırdı. Hepimiz şaşırdık. O dönem sorduğumuzda da aldığımız yanıt şuydu. E, dedi ki ben iyi bir piyanisti neden piyanonun etrafında sürekli koşturayım? Bunların hepsi iyi futbolcular. Ben bu futbolcuları sahanın etrafında koşturmak yerine sahada topla e, çalıştıracağım ve fiziksel yüklemeyi de toplu çalışmalarla, topla birlikte yapılan çalışmalarla e, aktaracağım dedi. Şimdi bu bir yöntem. Ama bu demek değil ki Pereira bilime inanmıyor. Pereira'nın yardımcıları antrenman yaptırmayı bilmiyor falan. Bunlar, bunların ben büyük bölümünün e, spekülasyon olduğunu düşünüyorum. Bilime inanmamakla e, uyguladığınız yöntemler arasında farklılıklar olabilir. Şimdi bazı antrenör tamamen e, fiziksel konularda e, işte ne bileyim kulüp doktoruna ya da kulüp fizyoterapistine ya da kondisyonere bırakır. Bazı antrenörler kendi yöntemini kendi belirler ve bu yolla başarıya gideceğine inanır. Ve bu yüzden de biz de bir antrenör olmadığımız için bu bilim, bu antrenör, antrenörlük de bir e, bilim dalı aslında. Artık futbol bir bilim dalı diyoruz ya. E, antrenörlerin de bu yöntemlerine saygı duymak zorundayız. Ben açıkçası e, Pereira'nın takımın, yani iki bin on beş yılındaki takımın evet belki e, şampiyon olamadı ama fiziksel olarak bir problemi olduğundan bahsedemem şahsen. E, başarısız olmuştur. Hani o kadronun bence bence de şampiyon olması gerekirdi. Ama bunun içinde bir sürü etkeni sayarım. Ama fiziksel olarak Fenerbahçe eksik bir takımdı da o yüzden şampiyon olamadı demem. Bu açıdan benim Pereira'ya e, Pereira ile ilgili bir endişem yok. Bunu belirteyim. Yani Pereira bilime inanmıyor. Antrenman konusunda çok işte lakayt falan böyle şeylere e, bence çok fazla prim vermeyin. Ben e, bu noktada yani gözümle gördüğüm için ve bir yıl boyunca net bir şekilde çok yakından gözlemleyebildiğim için Pereira iyi bir antrenör arkadaşlar. Bu konuda bir sıkıntı yok. Ha başarılı olur olamaz. O ayrı konu. O e, işte hocalık konusu, teknik direktörlük konusu başka bir konu. Ama takımı sezon öncesi hazırlama konusunda Pereira'nın herhangi bir problem olacağını zannetmiyorum. <coughs> Zaten e, çalıştırdığı birçok takımda da şampiyonluk kazanmış bir teknik adamdan bahsediyoruz. Fenerbahçe'de kazanamadı diye antrenman bilmeyecek hali yok. E, belki bu kez bu gelişinde Pereira e, şampiyonluk kazanır. O zaman e, iyi bir antrenör olduğu konusunda da e, kamuoyunda böyle bir şey oluşur, fikir oluşur diyeyim. Şimdi e, Takımla ilgili aslında daha kampın ilk günü, ilk günü olduğu için çok net gelişmeler yok. Sadece bunları aktarabilirim. Çok da vaktinizi almadan transfer konusuna geçeceğim. Alioski konusu biliyorsunuz. E, Leeds United e, bir veda mesajı yayınladı akşam saatlerinde. Alioski e, kulübünden ayrıldı resmen bugün itibariyle. Makedon milli takımının ve Leeds United'ın sol kanat oyuncusu diyelim. Sol bek, sol açıkta oynayabiliyor. Hatta dönem dönem forvet arkası oynamışlığı da var. Biraz çok yönlü bir oyuncu. Gayet teknik ama e, sol bek için düşünülen genelde Türk takımları tarafından bir oyuncu. Alioski konusunda bilgi şu. E, Türk takımları Galatasaray, Trabzonspor ve Fenerbahçe bu oyuncuyla ilgili menajeriyle temasa geçti. Menajeri Türkiye'yi düşünmediğini söyledi. Biraz enteresan bir menajeri var bu arada, onu da söyleyeyim. Yani ilginç bir arkadaş. E, fakat oyuncu Türkiye konusunda biraz daha sıcak. Bunun sebebi de e, işte hem kültür olarak bir Makedon olması, bizim kültürümüze çok yakın olması, hem de işte Elif Elmas gibi geçmişte Fenerbahçe'de oynamış veya daha farklı takımlarda birlikte oynadığı, Türkiye'de oynayan e, oyunculardan aldığı bilgiler İstanbul'da veya Türkiye'de başka bir takımda oynamaya sıcak bakıyor. Fakat bununla birlikte C S K A Moskova'nın net bir şekilde sözleşmesi hazır. iki buçuk milyon euro yıllık e, Alioski'nin menajerinin önünde duruyor. Alioski'ye bu uzatıldı. Alioski hala imzalamadı. Bugün imzalar bir şey diyemem. Yarın imzalar bir şey diyemem ama benim aldığım bilgiler Alioski'nin e, Türkiye'yi, Türkiye'de oynamayı istediği yönünde. Eğer Türkiye olursa da Fenerbahçe'nin bu transferde şansının hayli yüksek olduğu yönünde. Tabii iki buçuk milyon euro yıllık ücret yüksek bir ücret. Ama bununla birlikte oyuncunun kalitesine baktığımızda da bu risk alınır mı? Benim şahsi fikrim, ben e, olsam böyle bir riski alırım açıkçası. E, bence Alioski gelirse Fenerbahçe'nin e, oyununa fark katar, renk katar. Sol bekten e, yapacağı asistlerle veya o, oyun kurma özelliğiyle oyunun kalitesini e, bir tık yukarı çeker diye düşünüyorum. Şimdi Pereira Fenerbahçe'ye göre göreve geldi. Hemen tabii işte eski öğrencileri olan <laughs> iki tane oyuncu Fenerbahçe'ye yazılmaya başlandı. E, bununla ilgili e, ben biliyorsunuz yani tarz olarak çok böyle nasıl söyleyeyim e, hayal satan bir tarzım yok. En başta onu söyleyeyim. Hulk ve Arnautovic konusuyla ilgili bilgilen-, bilgilendirme yapmak için e, bu konuyu açtım. Hulk devre arasında biliyorsunuz Beşiktaş'ın gündemine gelmiş bir oyuncu.
Çok ciddi bir maliyeti vardı. üç milyon, üç buçuk milyon euro civarında, yani üç milyon euronun üzerinde toplamda üç buçuk milyon euroyu bulan bir maliyeti vardı. Beşiktaş o dönem böyle bir tercihte bulunmadı ve dediler ki e, biz Hulk'un yerine Cenk Tosun'u aldık. İşte maliyet düşük vesaire, e, böyle bir tercihte bulundular. Hulk da ülkesinde e, Brezilya, Brezilya'da bir takıma imza attı. Sözleşmesi Aralık iki bin yirmi iki, yani iki bin yirmi bir Ocak iki bin yirmi üçte serbest kalıyor. Bu da şu an itibariyle, hatta bir senede opsiyonu var. Şu an itibariyle e, yani en az bir buçuk yıl e, Hulk'un Türkiye'ye gelemeyeceği yönünde bir görüntü oluşuyor. Ama şunu belirteyim. Pereira'nın gelişinin ardından bu konu biraz değişebilir. Neden? Çünkü Hulk'un çalıştığı menajerlik şirketi, Pereira'nın çalıştığı menajerlik şirketi, bağlantılar, kontaklar, ben biraz düşündüğümde, kafamda kurduğumda ee, bu transfer olası diyorum. Mümkün olabilir diyorum. Ama şu an itibariyle de ben somut bir gelişme duydum mu derseniz hayır. Yani Hulk'la ilgili Fenerbahçe'nin bir adım attığı yönünde ben bir bilgiye ulaşmadım. Sadece yazılanların üzerinden bir yorum yapıyorum. Ve tabii işte kendi e, bilgilerimle, işte o bağlantıları biraz e, düşünerek e, Hulk konusunda böyle bir bilgi vermek istedim. Yine bu arada maliyeti üç, üç milyon eurodan az olmayacaktır. Eğer Hulk'un Fenerbahçe'ye gelme durumu söz konusu olursa üç veya üç buçuk milyon euro civarı bir maliyeti olur. Belki kulübüne de bir fesih bedeli e, verilebilir, düşünülebilir. E, biraz daha pahalıya da gelebilir şu anda sözleşmeli bir oyuncu olduğu için. Çünkü Ocak ayında free oyuncuydu. E, Arnautovic konusu da, o da yine S I P G'de şu anda sözleşmeli oyuncu. E, Pereira'nın eski öğrencisi doğru ama e, aldığı yıllık ücret itibariyle bununla ilgili çok spekülasyon var. Arnautovic'in ne kadar kazandığı, yıllık ne kadar kazandığına dair e, çok fazla spekülasyon var. E, benim duyduğum yıllık on milyon euroluk bir kazancı var Arnautovic'in. Daha fazla diyenler de var bu arada. Daha az diyenler de var ama benim duyduğum, benim aldığım bilgiler on milyon euroluk bir yıllık kazancının olduğu yönünde. Ve bu nedenle de zaten e, Avrupa'da herhangi bir takımın gündemine gelemiyor. E, biliyorsunuz Avusturya milli takım oyuncusu, çok yetenekli bir oyuncu. Yani e, otuz yaşını geçmiş olsa da Türkiye'ye gelse çok ciddi fark yaratabilecek tarzda bir oyuncu. Biraz tarzı da hani hem boy hem e, atletik özellik, işte teknik kapasitesi vesaire biraz İbrahimovic'i de andıran bir tarzı var. E, ama dediğim gibi yıllık maliyeti on milyon euro ve e, bunu ben herhangi bir Türk takımının e, karşılayabileceğini düşünmüyorum. Hatta ekliyorum, birkaç Türk takımı bir araya gelse Arnautovic'i Türkiye'ye getirmek biraz zor gözüküyor arkadaşlar. E, Bugünlük gelişmeler bunlar. E, videoları çok fazla uzun tutmamaya çalışıyorum. E, ama yine devam edeceğiz videolarımıza. Topuk Yaylası'ndayız. on beş gün boyunca buradayız inşallah. E, sıcak gelişmeleri hızlı bir şekilde yorumlayarak, hızlı bir şekilde e, yoğurarak size aktarmaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar ediyorum, eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda öğrenmek istediğiniz konular varsa, bilgi almak istediğiniz konular varsa onlarla ilgili yorum yazabilirsiniz. Benle ilgili e, olumlu olumsuz görüşlerinizi bekliyorum. E, mutlaka e, diyorum ve bugünlük size hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere tekrar.